Beşiktaş'a gidiyorum. Şu anda yürüyeceğim. Beşiktaş'a kadar. Her şeye geçeceğim. Anadolu yakasına? Anadolu yakasına geçeceğim fakat metrobüsler kapalı. Soruyorum, şurada otobüs kalkıyor diyorlar, burada bilmem ne kalkıyor diyorlar. Şimdi buradan Beşiktaş'a yürüyeceğim. O da gidebilirsem, oradan da motordan. Ama Anadolu yakasından bu tarafa motor yok. Ama buradan öbür tarafa varmış. Onun için ne vallahi şimdi yürüyeceğim Hı. herhalde buradan. Kolay gelsin efendim. Teşekkür ederim. Ama gideceksiniz efendim? Avcılara gideceğim abi. Nasıl gideceksiniz? E, abi araba yok A, ne yapalım buradan yay yay yay. Metrobüste mi gidecektiniz? Metro mi gidecektiniz? Metrobüste kapalı. Metrobüste kapalı. Metrobüste kapalı. kapalı. Takside kapalı. Takside yok. kapalı. Taksiye arıyorum takside yok. Takside mi durmuyor? Yok yok. Bu kesmiş. kesmişler. Yolları kesmişler. Üç metrobüs hattı kapalı şu an. Çağlayan Necidenköy gelicilik bu. Değerler açık. Hop meydanda minebilirsiniz gideceğim ama şu an bir daha yeni kapıya gidip dönmem gerekiyor. Normal şeyden burayı metrobüse binemediniz herhalde. Maalesef. Peki nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz? Tekrar Levent'e dönüp yeni kapı yapacağım. Yeni kapıdan da bir daha otobüs yapacağım. Bugün de Eskişehir'e gideceğim. Muhtemelen treni de kaçıracağım. Diyeceklerim burada. Abi şimdi söylüyorum ki şimdi hem işime gidiyorum hem evime gidemiyorum. Ya problem problem hani böyle bir şey ya. Hadi bir maçlık kutlamayalım artık yani böyle bir problem yaşayacağız Bugün çalışıyor muydunuz? Evet bugün çalışıyordum ben. Ama gidemiyorsunuz. İşe, işe gidemiyorum. Gidemiyorsunuz. Kulüde iş, iş, yerim. Ya benim arkadaşın evi de orada. Onun, onun yanına uğrayacağım. onun yanına da uğrayamıyorum. Ama yol kapalı gidemiyorum. Yol kapalı yani. evet. Ya çok saçma. Yani hiç... ama biz de bir çalışanız. E ben işim lazım. E ben şu an bir mağdurda yaşıyorum. Para kazanamıyorum. İşlem olman gerekiyor şimdi? Evet şu anda işim Ve şu anda benim varcan geçiyor. Kolay gelsin. Patron patronu gel. beni arıyor. Beni sık sıkıştırıyor. Neredesin diye. Evet. Sos çıkarmamız lazım.